Efendim, Sabri Ülker Vakfı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sabri Ülker Vakfı Yayınları tarafından hazırlanan Anadolu Mutfağı'nın Lezzetli ve Sağlıklı Reçeteleri kitabının yazarıyım. Ben Sahrap Soysal. Tekrar hoş geldiniz. Bu kitabımızda Anadolu'nun çok eski, geleneksel, çok sağlıklı tariflerini bulabilirsiniz. Bundan böyle bu kanalımızda bu tariflerden size yemekler pişireceğiz. Efendim, bugünkü yemeğimiz Erzurum'un çok sevilen, çok kadim yemeklerinden biri olan pekmezli ayva dolması. Şimdi meyvelerin yemeklerde kullanılması yüzyıllardan beri Anadolu'da zaten yapılan bir işlem. Mayhoş tatlarla tatlı tatları bir araya getirirler, dengelerler ve yemeklerde kullanırlar. Ayva biliyorsunuz kış aylarının en vazgeçilmez meyvelerinden birisi. Bunun için 6-7 tane ayvamız var. Şimdi ayvayı iyice yıkadıktan sonra sakın kabuklarını soymuyoruz. Ondan sonra kafasını ve baş kısmını kesiyoruz. Sonra ayvayı şöyle size göstereyim. Elma dilimi gibi yarım santim kalınlığında doğrayacağız. Tam ortasına geldiğimizde de ortasındaki çekirdek kısmını çıkaralım. Tekrar doğramaya devam edelim. İşte bu kalınlıkta ayvalar hazırlayacağız. Şimdi biz bu ayvaları daha önceden hazırladık ve kararmasın diye limonlu suyun içine koyduk. Bu meyveli yemekler dediğim gibi Osmanlı döneminden beri Anadolu'da çok tüketilen, sebzenin olmadığı dönemlerde özellikle kış dönemlerinde kayısıyla, kuru üzümle çeşitli yemekler yaparlar. Gaziantep'in mesela erikle yapılan ya da Yeni Dünya'yla yapılan yemekleri de çok ünlüdür. Şimdi bunun için kıyma kullanacağız. Kuru üzümümüz vardı. Kuru üzümü bir saat kadar suda beklettim, suyunu süzdüm. Biraz tereyağı kullanacağız. Bir tane soğanımız vardı ve tabii ki pekmez. Çünkü pekmezli bir dolma yapıyoruz biz. Bir de baharatlarımız var. Şimdi bunun için önce kıymamızı şöyle bir tavanın içine aktaralım. Kıymamızı şöyle kendi yağıyla ve kendi suyuyla orta ateşte kavurmaya başlayalım.
Anadolu'da genelde kıymalı yemeklerde kıymayı önce kavururlar, sonra soğanını ve diğer malzemelerini katarlar. Şimdi kıyma önce suyunu verir, sonra suyunu çeker. İşte tam o zaman da bir adet iri doğranmış soğanımız vardı. Soğanı ilave ediyoruz. Şimdi soğanla kıymayı da şöyle bir kavuralım. Nasıl olsa bu bir yemek, bir tencere içinde hep birlikte pişeceği için biraz böyle hafif kavurmamız yeterli olabilir. Şimdi artık tuzunu ilave edebiliriz. Ben biraz tuzcu başıyımdır. O yüzden biraz tuzunu fazla atabiliyorum. Şimdi tuz kattıktan sonra Erzurum'da muhakkak karabiber de kullanırlar. Anadolu karabiberi çok sever zaten. Onların kullanmadığı ama benim çok sevdiğim bir de zerdeçal var. İsterseniz, eğer arzu ederseniz vücut içinde çok faydalı olan yarım kaşık zerdeçaldan da ilave edelim. Şimdi tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu arada birkaç yemek kaşığı kadar da zeytinyağımızdan ilave edelim. Zeytinyağını koyduk. Zeytinyağı ve tereyağını karışık kullanacağız bu mutfakta. Şimdi böyle geniş bir tenceremiz var. Buna pilav tenceresi de diyebiliriz. Bunun altına şimdi zeytinyağını birazcık koyalım. Üzerine ilk sıra ayvalar olacak. Şimdi ayva dolması deyince aklınıza ayvaların içi oyularak yapılan dolma gelebilir. Böyle dolmalarımız da var. Biz daha kolay bir yöntem size gösterelim dedik. Erzurum'un pekmezli ayva dolması. Şimdi tencerenin altına şu ayvaları, yarım ay doğradığımız elma dilimi ayvaları böyle birbirlerine çok bitişik nizamda olacak şekilde diziyoruz. Şimdi kıymamız ve soğanımız da yeteri derecede kavruldu. Artık altını kapatalım. Kış aylarında biliyorsunuz ayva yemeği çok seviyoruz. Ayva tam bir kış meyvesi. Bir kere potasyum ve C vitamini yönünden çok zengin, çok lifli, hazmı kolay ve sindirim sistemini düzenliyor, bağışıklığı da destekliyor. O yüzden ayvayı eğer isterseniz tatlı olarak da yapabilirsiniz, reçeli de çok güzel olabilir veya yemeğini de yapabilirsiniz. Mesela yaptığınız herhangi bir sebze yemeğine şöyle 2-3 parça ayva katarsanız o mayhoş tadına bayılacaksınız. Sulu köfteyi mesela ayvalı yapabilirsiniz. Çok da lezzetli olur. Şimdi bir sıra ayvayı dizdik buraya. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine kıymalı harcı dökeceğiz. Ama kıymalı harcı dökmeden önce bu meyveli bir yemek olduğu için Tatlıyla mayhoş lezzetin bir arada yendiği bir yemek olduğu için kuru üzümlerimizi de son dakikada hiç pişirmemize gerek yok, kavurmamıza, kıymamızın içine ilave ediyoruz. Böylece kıymalı harcımız hazır. Dediğim gibi bunu dolma olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi efendim bir sıra şöyle kıymalı harcımızdan döküyoruz. Şimdi kıymanın üzerine bir sıra daha ayvayı yine birbirine bitişik nizamda şöyle diziyoruz. Tekrar bir sıra kıymamızı gördüğünüz gibi mis gibi koktu. Bu çok lezzetli meyveli yemekler. Türk mutfağının en özel yemeklerinden. Ben çok severim. Gaziantep'in erikli tavası vardır. Yeşil erikli. Yeni Dünya kebabı vardır. Erikle kavurmalar yapılır. Kuru erikle. Elma dolması vardır Diyarbakır'ın. Ekşi elmayla yapılır. Bu da bizim Erzurum Dadaşlar yöresinin çok lezzetli bir yemeği. Şimdi artık son katımızı diziyoruz. Son katımız da yine ayvalı. Bunun üzerine şöyle biz çok fazla kullanmayacağız ama şöyle 20-30 gram kadar lezzet versin diye mutlaka bir tereyağını küpler halinde koyarlar. Zeytinyağı kullandık biliyorsunuz. Zeytinyağı ile tereyağının birleşimi de çok güzel bir lezzet yaratıyor. Şimdi efendim bunları koyduktan sonra şöyle yarım bardak kadar pekmez. Pekmezi azaltabilirsiniz ama merak etmeyin, tatlı bir yemek olmayacak bu. Çünkü ayvanın mayhoşluğu o tatlılığı kıracak. O yüzden 2-3 kaşık da diyebilirsiniz. Şöyle pekmezi gezdirin üzerine. 2-3 kaşık koyduk. Bir kaşık daha 4 kaşık oldu. Sonra da 2 su bardağı kadar sıcak suyu ama kenarından ekliyoruz. Çünkü bu sıralamanın, bu düzenin bozulmasını istemiyoruz. Bir bardak koymuştuk. İkinci bardağımızı koyalım. Yine kenarlardan kenarlardan akıtalım. Ayva da suyunu verecek. Şöyle yarısını biraz geçti. Öyle söyleyelim. Geniş bir tencere kullandık. Tuzumuzu attık, tereyağımızı koyduk. Evet. Yine annelerimizin usulü, geleneksel usulde şöyle bir porselen tabağa dağılmasın diye mutlaka annelerimiz dolmaların üzerine koyarlar biliyorsunuz. Şu tereyağını da şuradan içeriye doğru atalım. Evet, şimdi ağzını kapatalım. Kaynayıncaya kadar orta ateşte. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Yani 30 dakika en fazla. Ayvanın yumuşaması yeterli. Bir çatalla da tadına bakacağız.
Efendim yemeğimiz pişti. Mis gibi de koktu. En sevdiğim koku yemek kokusudur. Şimdi ilk önce şu tabağımızı bir kaldıralım. Evet, tabağımız çünkü dağılmasını engelledi. Gayet güzel, şöyle gördüğünüz gibi bir tencere güzel bir yemek oldu. Şimdi bunu alttan alarak şöyle muntazaman dizmeye çalışacağız. Evet, şöyle tabağımıza alıyoruz. Şimdi yemeğin pişip pişmediğini nasıl anladım? Çatalı batırdım. Gördüğünüz gibi çatala ayva geçti. Demek ki yumuşamış. Zaten çok kısa sürüyor. 20-25 dakikada hazır oldu. Sonra bunu alıyoruz. Ben bunu yoğurtla tüketmeyi de çok severim. Aklınızda olsun. Üzerine bolca maydanoz doğrayarak da tüketebilirsiniz efendim. Şimdi şöyle birazcık suyundan, mis gibi koktu. Dana kıyma kullandık. Genelde koyun kıyması çok kullanırlar. Çok yağlı kıyma kullanmadım. Az yağlı kıyma kullandım. Çünkü biz biraz daha sağlıklı reçeteler vermeye çalışıyoruz. Bence çok güzel. Efendim bu tarifimizi ve de diğer tariflerimizi ve bütün püf noktalarını öğrenmek istiyorsanız Anadolu Mutfağı'nın Lezzetli ve Sağlıklı Reçeteleri kitabımızda hepsini bulabilirsiniz. Bu arada videolarıma yorum yapmayı, beni likelamayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Her gününüz birbirinden güzel geçsin. Sağlıklı ve neşeli günleriniz olsun. Afiyeti şeker olsun.